Anneciğim, deney mi yapıyorsun?
Ben. Hı hı, gökkuşağı deneyi.
Hadi bakalım.
Yapayım mı?
Evet, çok merak ettim nasıl yapacaksın.
Yapabilirsin. Dur.
Ha, renkleri ne?
Yuvarlak yapacağız.
Şimdi turuncu, yeşil, mavi, sonra pembe, sarı, kırmızı da vardı ama onu yedim.
Sarı. Bu kadar.
Dayanamadın yani.
Hı hı.
Hemen yedin, bitirdin.
Hı hı.
Sen.
Pembeyi koy.
Çok merak ediyorum Miraç.
Hadi devam et, yeşil.
Turuncu.
Hangi renk? Mavi.
Rengarenk gökkuşağı yapıyor. Bakalım bonibonların yetişecek mi?
Yetişir bence.
Bence yetme, yetmez diye düşünüyorum. Yemiş çünkü.
Yetiş, yetmeyecek.
Ben de yardım edeyim.
Çünkü yemişsin.
O zaman ben de küçük yaparım.
Bence yetecek gibi.
Yap bakalım nasıl yapacaksın. O zaman aralarındaki boşluğu biraz açacaksın.
Bence de bir fazla, fazla bile kaldı.
Yok, şöyle biraz ittirelim. Onu da koyalım. Hangi renk kaldı? Yeşil mi? O zaman şöyle yapalım. Buraya koyalım. Şunu şöyle açalım. Buraya koyalım yeşil.
Evet, sırada ne var?
Tamam, şimdi suyu dökeceğiz.
Şimdi su var.
Dur, onu yavaş yavaş dökelim. Bakalım, inşallah olur.
Çok merak ediyorum sonucu ne olacak acaba?
Bence yeterli. Çünkü suyu
Bence birazcık daha dök.
yok, yeterli gibi.
Bence de yeterli.
Azıcık daha dök.
Çok oldu.
Tamam, azıcık.
Bekleyelim.
Bakalım.
Şimdi çek çek.
Aa, renk veriyor.
Aha, oluyor. Bak şurada turuncu. Aa!
Ama elinden göremiyorum. Evet, turuncu renk çıkmaya
Bak.
Sarı da veriyor.
başladı.
Sarı da veriyor.
Sarı da veriyor. Yeşil de vermeye başladı.
Evet. Ama mavide tik yok gibi.
Mavi de verir.
Sarı da vermeye başladı.
Sarı da, oo, bak gökkuşağı alıyor. Pembe niye vermedi?
Pembe ile mavi tembel çıktı.
<laughs> O zaman şunu birazcık daha suyun içine koyalım ki versin.
Evet.
Şunları da oraya mı koymuş?
Mavi biraz vermeye başladı.
Evet, mavi birazcık ver. Pembe de vermeye başladı çok azıcık.
Evet.
Çalışkan olmaya başladılar.
Aha, mavi verme veriyor artık.
Mavi açık renkli olduğu için çok belli olmuyor.
Ay ama çok güzel oldu.
<laughs>
Şuraya bak, çarkıfelek gibi oldu.
Özellikle turuncu çok güzel. Dağıttım.
Bence dağıtmasaydın daha güzeldi. Çok güzel oldu.
En güzel renk turuncunun oldu.
Evet, turuncu çok güzel bir renk.
Evet.
Mavi açık renkli olduğu için az verdi.
Pembe hiç vermedi.
Ama koyu renklerin hepsini Miraç yemiş bitirmiş.
Evet.
Ee, hayır bak burada iki tane koyu renk var.
O zaman bir dahakine yeme, rengarenk olsun.
Yemeyeceksin.
Bir tane, bir tane paketi bitirdim.
Sana ne dayandı ki?
Altları beyaz olmaya başladı. Bonibonların.
Oldu mu?
Sudan dolayı.
Evet. Ama çok güzel oldu ha.
Pembe de verdi şurada hafif.
Pembenin de altı beyaz oluyor.
Çok değişik bir şey oldu Miraç.
Bak en çok ama bu, bununkisi gitmiş. Değil mi anne?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Çok beğendim ama çok güzel oldu.
Dağıtma.
Evet arkadaşlar.
Bak şunun altını sana göstereyim mi?
Miraç'ın deneyinin sonucu.
Elleme bence.
Oh!
Gökkuşağı renginde. Bonibon, evet.
Oy.
<laughs> Bununkine bakalım. Oo.
Dağıttı bile Miraç.
Bekle.
Miraç.
Şöyle yapalım.
Miraç.
Heh.
Bitir, dağıttın mı oğlum?
Evet.
Tamam.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.